Fevkalade haller, fevkalade usuller gerektirir sultanım. Benim için Atabey'imin canı cümle cihan saltanatından dahi kıymetlidir.
Yüce Tanrı'ya yemin ederim ki Alparslan kendi kanında boğulacak.
Ayağımıza dolanan zincir gün gelir küffarın boynuna dolanır.
Hain! Alparslan'ı içeri sokan hain sensin! Lanet ancak kanla temizlenir.
Sultanımızın nezdinde yükselen ben olacağım.
Ne istersin? Alparslan'ı isterim. Alparslan'ı öldür ve leşini bana getir.
Göz yanılır ama gönül yanılmaz Alparslan. İkisinin arasında kaldığında gözüne değil, gönlüne itimat et.
Alparslan Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.